Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'umuzun tarihi Fatih'in Eminönü semtinde yapıyoruz. Seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Derhal var. Bugün öğlenden sonra seçim var deseler ben sandığa koşarım.
AK Parti diyor ki biz 5 yıllık seçim yaptık. Bir yerimiz geçti.
Hikaye vuruyor. AK Parti 22 senedir insanları kandırdı. İnsanları kandırdı 22 senedir hikayeyle. Hikayeyle hani uçuyorduk, aya çıkıyorduk. Nereye gitti? Nerede kaldı aya çıkmamız?
AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
AK Parti deyince aklımıza yalan geliyor.
Yalan.
Yalan.
Tek kelime yalan.
Aklımıza yalan geliyor. Başka ne gelecek aklımdan yaptı? Halkın vergisiyle yaptı.
Yok, parayla geçiyoruz.
Abi yaptı ama parayla geçiyoruz. Tekrar para veriyoruz. Tekrar para veriyoruz. Tekrar para veriyoruz. Emekliyiz, emekli maaşından para veriyoruz. Yetmedi, çalışıyoruz, para veriyoruz. Veriyoruz da veriyoruz. Veriyoruz da veriyoruz. Bir şey aldığımız var mı AK Parti'den? Var mı?
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Ekonomiye bakarsak normalde var. Ben yurt dışında kaldığım için var.
Var. Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Videolarımız denk geliyor mu size?
Sürekli geliyor YouTube'da. Belli programlarında.
Nerede yaşıyorsunuz?
Ben İstanbul Fatih'te yaşıyorum.
Fatih'te. Nasıl buluyorsunuz videolarımızı? Önce onu konuşalım, sonra geleceğim.
Vallahi videolarınız çok güzel. Bazen tabii muhalefet istemek, yani size istiyorlar ya muhalefet. Yani muhalefeti bile beceremiyor. Hakaret, muhalefeti hakaret sanıyorlar, küfür sanıyorlar, dışlama sanıyorlar. Bu da bir bölücülüktür aslında. Bir bölücüyü inkar ederken aslında kendileri de bir bölücü oluyorlar.
Efendim sorar mı yok mu efendim?
Var.
Var.
Acil.
AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi AK Parti aklıma deyince bir şey gelmiyor çünkü kriz geliyor.
Kriz geliyor. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Hangi ilçede ikamet ediyoruz efendim?
Çekmeköy.
Selam olsun. Bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partinin cumhurbaşkanı adayına oy vereceğiz?
AK Parti'ninkine.
AK Parti. Peki erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yok.
Yok.
Ondan sonra okulların yenilenmesi, büyük hizmet.
Hizmet hepsi biliyor zaten.
Bunlar bir sürü adam toplayıp gidiyor masraf, memleket ekonomik sıkıntıda oralara gidip gereksiz bir sürü para harcıyorlar.
Ekonomik sıkıntı hükümet yönetiyor. Bir belediye başkanı yani. Ekonomi hükümete sorulur.
Valla onun da görevine var, onun da görevi var. Hepsi kendi görevini yapmıyor. Parasal konuda.
23 yıldır AK Parti yönetiyor. Bir önce hizmet dediniz.
Yönetiyor, evet.
Hiç kötü bir şey yok mu?
Var tabii ki canım, kötü olmaz olur mu? Çok.
Onu da söyleyin.
Onun da çok kötü şeyler var.
Yani emekli şu an 12,5 lira alıyor. Kira ödeyebilir mi?
Mesela ekonomide hiç iyi değil, ekonomisi kötü.
Hı?
Kötü yönetti ekonomiyi, doğru.
Doğruya doğru, ekonomi kötü.
Doğruya doğru, ekonomi kötü.
Peki 23 sene yönetiyor. Yine destek ön. Çelişki yok mu?
Var.
Hem oy veriyorsun.
Ama ötekine hiç güven vermiyor öbürüne.
Fatih Erbakan var. Yeni Refah.
Fatih Erbakan. Vallahi Fatih Erbakan da pek güven vermiyor bana göre.
Öyle mi?
Çünkü çok gereksiz atıyor. Her şeyin yanlışını söylüyor. Alternatifi bir şey yok. Söylüyor evet yanlış ama doğrusu ne? Onu hiçbir şey söylemiyor.
Söylüyor. Diyor ki benim kendi kaynaklarımı kullanarak bu kadar kaynak söylüyor. Kaynak paketi kitabı yazmışlar.
Hiç o inandırıcı güven vermiyor söyledikleri bana göre.
Doğan Hacı'yla beraber. Güven vermiyor. Teşekkür ederim.
Evet.
Merhaba. Geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi ilçede ikamet ediyorsunuz?
Adana'dan geldim.
Adana'ya selam. İhtiyaç var mı yok mu? Erken seçime.
Şu dakika yine var.
Hemen.
Hemen.
Niye efendim? Niye var?
Niye? Çok huzursuzluk var memlekette.
Belki düzelir.
Her şeyden şikayet var.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu sizce? Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var. Var.
Daha önce AK Parti'ye oy verdiniz mi siz?
Var. He?
AK Parti'ye oy verdiniz mi daha önce? AK Parti'ye.
Yok.
Vermediniz. Yol yapmışız diyorlar.
Ne?
Önceki hükümetlerin 80 yılda yapmadığı yolun fazlasını biz 20 yılda yaptık diyorlar.
Kardeşim bak, ben bak 71 yaşındayım. Ben isteyeyim ki yolda istemeyeyim, yaya gideyim, köyde durayım. Bak önceki durum yani fakirlik döneminde bak 50 sene önce hesap edeyim. 71 yaşındayım. Ben fakirliğe razı. Bunların yollarına razı değilim.
O zaman daha iyiydi.
Hiç. O zaman daha iyiydi ya. Bet bereket vardı.
Sular bol alıyorduk her şeyi.
Her şey vardı ya. Her şey vardı. Bet bereket vardı. Şimdi bet bereket de gitti. Her şey bitti.
Ne zaman bozuldu AK Parti?
Ha?
AK Parti ne zamandan sonra bozuldu? AK Parti ne zaman bozuldu?
İlk geldiği günden beri hiçbir dua okumamışım.
Öyle mi? He.
Ya hiçbir dua okumamış.
Tamam.
Bak Atatürk'ten sonra, bak Ecevit'ten sonra Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş geldi.
CHP içine.
CHP içerisinde başkasına inanmayayım. Bak.
Kazanırlar mı ikisi?
Kazanırlar bak. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş. Büyükçekmece Belediye Başkanı Kemal CHP. İkisine çalıştım ben.
Tamam. Çok de.
Allah yolunuzu açık etsin. En büyük Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş. Başka büyük yok.
Teşekkür.
Benim Cumhurbaşkanım da bunlar. Başbakanım da bunlar. Devletim de bunlar.
Geldin.
Hoş bulduk.
Hangi ilçede ikamet ablacığım?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
İşte ilçe hangisi?
Beykoz. Beykoz.
Beykoz'a selam olsun. Bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partinin cumhurbaşkanı adayına vereceksin?
Ben AK Parti.
Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Şimdilik bence yok.
Yok. AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey.
Nasıl her şey? Diyorlar ki maaş yetmiyor, bizi batırdı emekli.
Ya da ne buradaki insanlar ne bunlar böyle bu kadar insanlar.
Bak hiçbirinde su yok elinde. Eskiden su vardı herkeste.
Bir su mu? Her şey bir su mu?
Bir su bile yok. Ama işte alamıyor onlara ya.
Yok, alıyorlar alıyorlar. Vallahi su da alıyorlar, çay da içiyorlar.
Sen emekli misin?
He? Ben emekliyim.
Kaç para alıyorsun şaka?
15 bin lira alıyorum.
Yeter mi?
Yetiyor, bay yetiyor.
Evin var.
Evim var, yetiyor.
Bir de ev almışsın, kira vermişsin.
Yok, kira vermiyorum, bir tane evim var.
Bir tane emekli maaşı giriyor sadece eve. Yoksa bu da yetiyor.
Bir tane emekli maaşım giriyor. Yetiyor bana.
Ablacığım bir dakika, elektrik 1000 lira, su 1000 lira, doğalgaz 1000 lira, internet telefon 1000 lira, 4000 gitti.
Allah'a çok şükür.
Kaldı 8 bin, 15 alıyorsun, 4, 11 nasıl yetiyor?
Yetiyor, 10 bin lirayı da harcıyorum işte.
Kaç sefer et alıyorsun yılda?
Her zaman da alıyorum. Etimi de alıyorum, kıymamı da alıyorum, her şeyimi de alıyorum. Her şeyim de yetiyor.
Allah bilir sen Avrupa'ya gezmeye de gidiyorsun Allah bilir.
Vallahi ben Avrupa'ya gezmeye de gidiyorum. Ben Amerika'ya gezmeye de gidiyorum.
Hangi ülkeye gittin?
Ben her yere gezmeye gidiyorum. Almanya'ya da gezmeye gidiyorum. Her yere de gezmeye gidiyorum.
15 liraya.
Her şeyde yetiyor vallahi.
Peki.
Bu yetmeyenler gel. Bu yetmeyenler biliyor musun?
Ekrem
Bunlar şükürsüz insanlar.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim? Abla çıkar mısın?
İstanbul Güngören'de oturuyorum abi.
Güngören'de. Peki erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var, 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 var.
Hemen seçim. Ne için var? Yönetimi ne için var?
Yönetemediği için var. Artık yaşlandı bir de. O da var yani. Artık yeter yani. Daha yeni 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 insan aynı.
Bir yere kadar yeter.
Bu milleti dinlemiyor.
Gelin.
Millet de kendini dinlettiremiyor. Belki birisi daha gelir. Kim olduğunu ben bilmiyorum.
Hemen acil seçim. Söyle abi. İyisin. Teşekkür ederim.
Şu an var, ortalık çok pahalılık durumda.
Erken seçime ihtiyaç var.
Evet.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Erken seçime var. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var abi, yönetilmiyor be.
Yönetilemiyoruz var. AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Ya AK Parti çalıştı ama çok hele hele bu dönem bayağı enflasyon farkı var memlekette.
Azıttı.
Yok, enflasyon farkı var, bayağı milletin üstüne geliyorlar vergi demek de.
Yapamıyor değil mi artık?
Ya ben artık bilmiyorum, bir belirsizlik var.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Şu anda yok.
Yok.
Çünkü
AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Erdoğan geliyor.
Erken seçime şu anda ihtiyaç yoktur zannediyorum.
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Herkes nasılsa ben de öyleyim.
Eyvallah. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Beyoğlu ilçesi.
Beyoğlu'nda. Efendim.
Tabii ki var.
Hemen seçim.
Evet, hemen seçime gidelim.
Tamam.
Bunlar taklaya gelirler ama onun için olmaz.
Kaybederler değil mi?
Tabii.
AK Parti deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ülkenin satılmasıdır.
Kendi satılması geliyor.
Evet.
İkamet neresi?
Çengelköy.
Çengel. Seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen seçim. AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Ne mi geliyor?
Evet.
Zenginin yanında duruyor, fakire cere çökmüyor. Akşam Murat Kurum çıkmış. Biz garibenin yanındayız. Sen de garibenin yanındasın ya. Nerede garibenin yanındasın?
Değil mi?
Her şey başına almış kedi. Sen enflasyonu düşüreceksin deyin. Benzine zam veriyorsun, mazota zam veriyorsun. Efendime söyleyeyim yağa zam veriyorsun.
Elektriğe, doğalgaza zam.
Doğalgaza zam veriyorsun. Bunları yapmaması lazım. Enflasyonu düşürmek için mazotuna benzin düşürecek.
Değil mi?
Tamam abi.
Her şeyin başı onlar.
Evet.
AK Parti
Ya çıkıp da gövde gösterisi yapmayacaksın oraya. Ben böyle mi? Ya sen zenginsin zaten, zengini zengini.
ne zamandan beri yapamıyor AK Parti efendim? Kaç yıldan beri bozuk?
10 seneden sonra yapamadı.
İlk 10 sene iyiydi, sonra bozuk.
Ha.
Var, hem de o biçim var.
O biçim var. AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Vallahi AK Parti'yi seviyordum ama şu anda
Erken seçime ihtiyaç yok.
Yok. AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
AK Parti deyince aklımıza yol, su, elektrik ve
Bence gerek yok.
Zamanında olsun. AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Türkiye.
Türkiye geliyor. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok şimdi bir aile yok. He?
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
He? Hayır, niye olsun canım?
Zamanında.
20 katrilyona mal oldu seçim. 20 katrilyon, trilyon değil ha. Niye 20 katrilyon koysunlar ki boşu boşuna? Yani olsa ne olacak?
O zaman hiç seçim yapmayak. AK Parti dursun ömür boyu.
He? Hayır, 5 senede bir kere olmayacak mı bu seçim? Tamam, 5 sene içinde bu parti düzeltir, düzeltmez, beğenmezsek yallah güle güle deriz. Allah.
Ona geçelim. Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok abi bir dakika şimdi o konuya geçmek istemiyorum da şey olarak bu yabancılar şey diyor ya.
Tamam.
Sonuçta sana yansıyor, doğru mu kardeşim?
Evet.
Yansımıyor mu mesela?
Yansıyor biraz.
Afganlar, Suriyeliler yani doğru yani sonuçta, doğru mu kardeşim?
Tabii yansıyor. Yansıyor evet.
Sen kendi vatanına sahip çıkman gerekiyor. Kendi ailene, doğru mu kardeşim? Ailene sahip çıkmadan sonra öyle abi.
Önce kendimiz.
Yani bunu kabul edecek. Adam diyor ne zarar oluyor?
Abi orada durma. Kamera önünde durma.
Zarar oluyor olmuyor diye bir şey yok. Kira nedir? 20 bin lira, doğru mu kardeşim?
Evet.
Suriyeliler mesela, Afganlar her tarafta çalışıyor. Sigortası yok, bir şeysi yok. Senin vatandaşın mağdur yani. Doğru değil mi kardeşim? Önce kendi ailene en az elini...
Göçmen politikası yanlış.
Yanlış tabii ki ya.
Yanlış. Erken seçimi niye söylüyorsunuz? Var mı yok mu ihtiyaç?
Ya bence olsun yani.
Olsun.
Sıra onlara geldi zaten. Havayı da satacaklar. Var, %100 erken ihtiyacı var. Kan değişikliği ihtiyacı var. Çünkü tabii taze kan gelsin.
Taze kan gelsin.
Çünkü bu hale sokan bu hale düzeltme şansı yok.
Ama AK Partiler diyor ki 5 senelik yaptık. 1 senemiz geçti, daha 4 yılımız var diyorlar.
Var ama 400 halk dayanabilecek mi? Halk isyan edecek mi? Mecburen gidecekler.
Mecburen gidecekler.
Mecbur.
Sizin tahmininiz ne zaman?
Daha kötü olmasın. Bir de şimdikiler batın beceremiyorlar. Daha kötü gidiyor diye tamamen batırmadan.
Ne zaman olmalı erken seçim sizce?
Bence 26 diyorum ben.
2026'ya çekilmeli.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
Cumhurbaşkanımıza, AK Parti, yaşasın AK Parti.
AK Parti'ye.
Her şeyi o yapıyor. Benzini çıkaran, uçaksız yapan, uçakları yapan, her şeyimizi o yapıyor.
Peki benzin çıkmışsa niye 45 lira oldu?
PKK'ları mahveden, benzin de 45 lira bu kadar insana az bile, az bile masrafçıyız.
90 olsun.
Masrafçıyız.
Mazot 90 olsun.
Tüketeceğiz. Hayır, yapıyor zaten. Benzin çıkarıyor, mazot çıkarıyor. Allah onu belki düşecek inşallah.
Tamam da çıkarıyorsa niye düşmüyor?
Çoğunluğu masraf, doğal gazlarımız ucuzlayacak inşallah her şeyimiz. Ama millete hak oluyor. Ekmekleri töküyoruz. Masraf çok ediyoruz. Ne kim gelir götürüyor?
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Masraflar. Yok.
AK Parti deyince aklına ne geliyor?
AK Parti birinci parti.
Merhaba.
He.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçim bence olmalı ya.
Olmalı.
He.